Yüzüncü. Yıl Marşı. Yükseliyor göklere o şanlı sancağımız, Yükseliyor göklere o şanlı sancağımız. Atatürk'ün izinde aydınlanır çağımız. Atatürk'ün izinde aydınlanır çağımız. Yüzyıllara uzan sen ey ulu Cumhuriyet. Yüzyıllara uzan sen ey ulu Cumhuriyet. Kalmasın Türk yurdunda ışıksız bucağımız. Kalmasın Türk yurdunda ışıksız bucağımız. Bin yılların anıtı kutlu Türk'ün bu eli. Bin yılların anıtı kutlu Türk'ün bu eli. Asla bükülmeyecek ne bileği ne beli. Asla bükülmeyecek ne bileği ne beli. Bilimle aydınlatır Türk çocuğu yolunu. Bilimle aydınlatır Türk çocuğu yolunu. Aklının aydınlığı kaynağıdır Türk dili. Aklının aydınlığı kaynağıdır Türk dili. Vatan semalarında tek tuğdur Türk bayrağı. Vatan semalarında tek tuğdur Türk bayrağı. Değmeyecek bir daha yurda düşman ayağı. Değmeyecek bir daha yurda düşman ayağı. Mehmetçiğin süngüsü geçit vermez haine. Mehmetçiğin süngüsü geçit vermez haine. Ölümsüz Türk'e beşik Anadolu toprağı. Ölümsüz Türk'e beşik Anadolu toprağı.
Dokunamaz bağrına ne korku ne ihanet. Dokunamaz bağrına ne korku ne ihanet. Düşünmeyiz ömrüne ne bir son ne nihayet. Düşünmeyiz ömrüne ne bir son ne nihayet. Yüreği sapasağlam tertemiz Türk erleri. Yüreği sapasağlam tertemiz Türk erleri. Korur seni daima payidar Cumhuriyet. Korur seni daima payidar Cumhuriyet. Türk çocuğu unutma o senin ulu atan. Türk çocuğu unutma o senin ulu atan. Tek bir düşman bırakma Türk'e kaşını çatan. Tek bir düşman bırakma Türk'e kaşını çatan. Gençliğime emanet İstikbal Cumhuriyet. Gençliğime emanet İstikbal Cumhuriyet. Çok yaşa sen Atatürk, çok yaşa şanlı vatan. Çok yaşa sen Atatürk, çok yaşa şanlı vatan. Ruhumuzun ateşi istiklal ve hürriyet. Ruhumuzun ateşi istiklal ve hürriyet. Kabul etmez Türk oğlu bu dünyada esaret. Kabul etmez Türk oğlu bu dünyada esaret. Bölünmez vatanımın mührüdür şehitlerin. Bölünmez vatanımın mührüdür şehitlerim. Yüzyıldan sonsuza dek yaşasın Cumhuriyet. Yüzyıldan sonsuza dek yaşasın Cumhuriyet.
Afşar Çelik 13 Mayıs 2023 Cumartesi 08:43 Erciş Van.